Merhabalar, bugünkü videomuzda bilgisayar destekli mobilya çizim dersinin modülü olan mobilya birleştirme çeşitleri ve çizimlerinin konusu lambalı boy birleştirmenin net resmini ve izometrik perspektifinin çiziminin uygulamasını yapacağız. Önce line'ımızı seçiyoruz. Şöyle bir noktadan başlayıp üç yüz yirmi birim sağ tarafa doğru kaydırıyorum. Ve yüz birim aşağıya doğru, üç yüz yirmi birim sola doğru ve kapatıyorum. Şurada yüz otuz beşten bir tane çizgimiz olacak. Şunu yüz otuz beş birim sol tarafa doğru kopya objeyle kaydırdım. Aynı şekilde bu taraftakini de yüz otuz beş birim sağ tarafa doğru kaydırdım. Şunu kesik çizgi haline getiriyorum. Şimdi yan görünüşümüzü çizelim. Yan görünüş için aynı hizada olacağı için şu yeşili takip ederken kırk birim yazıyorum. Aşağıya yüz birim, sağ tarafa doğru kırk birim, yukarıya yüz birim, sola geliyorum, bitiriyorum. Sonra ortasındaki kesik çizgimizi çizelim. Bunu da çizdikten sonra şöyle kesik çizgi yapalım. Şimdi üst görünüşümüzü çizelim. Şöyle aşağı doğru hizalıyoruz. kırk birim diyorum. Sağ tarafa doğru üç yüz yirmi birim diyoruz. Aşağıya doğru kırk birim. Sol tarafa doğru üç yüz yirmi birim. Ve yukarıya geliyorum. Şurada bitiriyorum. Şimdi şuradaki çizgimizi çizmemiz gerekiyor. Onun için de aşağı doğru iniyorum ve şurayı yakaladığı zaman yirmi birim aşağıya, sol tarafa doğru bakıyoruz. elli birim gelecek. elli birim ve aşağıya doğru yirmi birim getirip sağ tıklayıp enter diyorum. Şimdi ana çizgilerimi kalınlaştıracağım. Kalınlaştırılacak olan çizgileri seçiyoruz. Kesik çizgileri kalınlaştırmayacağız arkadaşlar. Evet, seçtikten sonra şöyle istediğiniz kalınlığa getirin. Ben sıfır üç yapacağım. Belirgin olsun diye. Evet, sıfır üç yaptıktan sonra ölçülendirme sıra geldi. Ölçülendirmeyi de hemen şuradan linear'ı seçiyorum. Geliyorum. Şöyle aşağıya indirip bıraktım. Sonra continue'ye ve şuraları yapıp bitirdim. Komple boyunu ölçelim. Evet, şurayı ölçtük. Şimdi şurayı ölçelim arkadaşlar. Şununla devam ettirelim. Komple buranın da boyunu ölçelim.
E şimdi şu yan ölçümüzü yapalım. Burada zaten bir tane ölçümüz var. yüz olacak. Evet, net resmini bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi izometriğini çizelim. İzometrik içinde yine ne yapıyorduk? Şuradan Snap Setting'den izometrik snap'a geliyoruz. Ve line'ımızı seçip çizimimize başlıyoruz. Evet, şöyle kırk birim yukarıya doğru çizdim. Şu yöne yüz birim. Aşağıya doğru kırk birim. Ve şöyle geliyorum, çizgimi bitiriyorum. Şimdi şu yanı çizelim. Yan kaç olacak? yüz otuz beş, elli daha. Şu alttan başlayalım. Şuradan F beşe basıyorum, yönümü değiştirdim. yüz otuz beş diyoruz. Yukarıya doğru yapacağım. F beşe bastım tekrar. yirmi birimdi. Şu yönde elli birim. Yukarıya yirmi birim. Ve geliyorum şurada bitirdim. Şimdi şuradan şuradan çizelim. F beşe bastım. yüz birim. Ve geliyorum şurada bitirdim. Birinciyi bitirdik. Şimdi ikinciyi çizeceğiz. Onun için de tekrar line'ımı seçtim. Bakın şuradan başlayacağım. Şöyle geliyorum. Yeşili görüyorsunuz. Buradan başlattık. Yukarıya doğru yirmi birim. Evet, yönünü değiştiriyorum F beşte. elli birim. Tekrar F beş. Yukarıya doğru yirmi. Evet, şu yönde yüz otuz beş birim gideceğiz. Aşağıya doğru yirmi birim. Ve geliyorum. Tekrar bir yirmi birim daha gidelim. Orası kırk olacaktı. Şurada bitiriyorum. Line'ımı seçtim. F beşe basıyorum. Şu yöne yüz birim. Yukarıya doğru yirmi. Ve geliyorum şurada bitiriyorum. Şimdi tekrar line'ımızı seçtik. Şöyle F beşe basalım. Şu yönde elli birim. Şöyle getirip bitirdik. Üstünü çizelim. Şöyle yüz birim. yüz otuz beş. Ve getirip şurada bitirelim. Tekrar line'ımızı seçip şu köşeyi tamamlayalım. Evet, şunu biraz şöyle kaydırabiliriz.
Evet, bu şekilde çizdikten sonra taramamıza geçebiliriz. Şunları yine kalınlaştıralım ana çizgilerimizi. Evet, taramaya geçmeden önce normal ekranımıza getirelim. OK dedik. Evet, taramaya geçebiliriz. Tarama için de şuradan Hatch'i seçiyoruz. Önce makta taramalarını yapacağım. Şöyle şurayı seçiyorum. Şunu, şunu ve şurayı seçtim. Hepsi aynı yönde olduğu için hepsini birden seçtim. Tekrar geldim. Aşağıya iniyorum. Şu tarafımı seçeceğim. Şurayı da yüz yapacağım. Skalamı yükselteceğim biraz. Evet, yüz yaptık. Evet, buraları seçtikten sonra kapatıyorum. Tekrar seçtim. Şurayı da seçeceğim. Bakın şunların skalasını biraz değiştireceğim. Ya da şunu değiştirelim. Yani farklı olduğu anlaşılsın istiyorum. seksen yaparsak yüz on yapalım. Evet, böyle daha hoş oldu. Şimdi şurayı yapacağız arkadaşlar. Onun için de yine su yönlerimizin hepsi aynı. O yüzden hepsini aynı anda seçebiliriz. Yönünü değiştirelim. Evet, böylelikle net resmimizi ve izometrik perspektifimizi çizmiş olduk. Teşekkür ediyorum.